Çanakkale'nin Son Kahramanları tiyatro gösterisiyle sizleri baş başa bırakıyorum.
1953 yılında Akdeniz'de yaptıkları tatbikattan dönerken Çanakkale Boğazı'ndan geçtikleri sırada İsveç bandıralı Nabolant adlı şilebin çarpmasıyla 81 denizci askerimiz şehit olmuştur. Onlar Çanakkale'nin son kahramanlarıdır. Hem onların hikayesini hem de Çanakkale'deki kahraman şehitlerimizin hikayesini anlatacağız. Oyunda geçen isimler gerçektir. Şimdi sessiz olalım. Kahramanlarımız Seyit Onbaşıların, 57. alayların, Mustafa Kemal'lerin diyarı Çanakkale'den geçiyor.
Veysel Onbaşı!
Emredin komutanım.
Denizaltının seyri hakkında bilgi ver.
Durum normal komutanım. Normal seyrimizde ilerliyoruz. Şu an denizin 47 metre altındayız. Yalnız deniz yüzeyi sisli, görüş mesafesi çok az. Denizaltımız Dumlupınar ile birazdan Çanakkale Boğazı'na gireceğiz.
Tamam asker. Demek 250 bin askerimizin kahramanca şehit olduğu Çanakkale'ye gireceğiz. Arkadaşlar, birazdan 7 düvele canla başla karşı koyduğumuz Çanakkale'ye giriyoruz.
Komutanım, komutanım. Çanakkale Boğazı'na girdik. Solumuzda Gelibolu Yarımadası, sağımızda Kumkale var.
Anlaşıldı. Arkadaşlar, dikkatli olun. Boğazı sis kaplamış olabilir.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, Çanakkale Savaşları burada mı oldu?
Evet, bu boğazda ve bu topraklarda olmuş. Dünyadan sayısızca millet Çanakkale'mizi işgal etmeye gelmiş. Ne diyor Mehmet Akif? Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi. Mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun. Kanada, çehreler başka, insanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hangi taunada zuldür, Brezil istila.
Komutanım, şimdi 1953'teyiz. Çanakkale Savaşı olalı yaklaşık 38 yıl olmuş. O zaman da şimdiki kadar güçlü ordumuz var mıymış?
Ne yazık ki elimizde ne silah ne de mermi varmış. Ama Mehmetçiğin vatan aşkı sayesinde o zamanın süper güçlerini yenmişiz.
İngilizlerin zırhlı gemileri boğazı geçmek istemiş.
Ama Mehmetçik azmetmiş de o koca zırhları boğazdan geçirmemiş.
Şimdi biz denizaltımızla boğazdan özgürce geçiyorsak Çanakkale şehitlerinin sayesinde geçiyoruz.
Ne güzel söyledi Veysel Onbaşı. Hay yaşa.
Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermedin bin düşmana bir gün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına 100 milletin birden üşüştüğü yersin.
Bu topraklar Çanakkale Savaşı'nda nice kahramanlar doğurdu. Ezine Yahya Çavuşlar,
Seyit Onbaşılar.
57. alaylar.
Mustafa Kemaller.
Şimdi binlerce isimsiz kahraman Conk Bayırı'nda.
Arıburnu'nda, Kanlı Sırt'ta yatıyor.
Komutanım, şimdi Boğaz'ın en dar yeri Kilitbayır'dan geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, burası Seyit Onbaşı'nın tarihi yazdığı yerdir. O kahraman asker İngilizlerin batmaz denilen Ocean zırhlısını batırmıştı. Şimdi o zırhlı boğazın derin sularında yatıyor.
Komutanım, o zırhlar hala bu derinliklerde mi?
Evet.
Peki onları görebilir miyiz?
Şu anki derinliğimiz onları görmeye yetebilir.
Hadi arkadaşlar iyice bakalım, belki görürüz.
Tarihin yazıldığı Çanakkale'de Boğaz'ın derinliklerini belki kimse görememişti.
Evet, görebiliyor musunuz?
Yok, göremiyoruz. Denizin dibinde görüş mesafesi fazla değil.
Gördüm.
Hani?
Gördüm. İşte, işte bak.
Evet evet, kocaman bir zırhlı bu.
Çanakkale'nin yiğit askerleri bu zırhını nasıl da batırmış. Bir tane de burada var bakın.
Bir tane de burada. Denizaltı gemi kaynıyor.
Oh, dünyanın her tarafından toplanıp getirilmiş Hintlisi, Yeni Zelandalısı, Avustralyalısı. Boşuna yenilgiyi kabul edip çekip gitmemiş.
Aman Allah'ım, bu ne büyük asker. Nasıl savaşmış da bu koca zırhları batırmış. Hem de elindeki bütün imkansızlıklara rağmen.
Ne kahraman soyumuz var.
Peki Seyit Onbaşı'nın batırdığı gemi hangisi?
Buralarda bir yerdedir.
Komutanım adı neydi o zırhlının?
Ocean zırhlısı.
Şurada bir tane var. Bakın yanından geçiyoruz.
Bakın üzerinde bir yazı var. Ne o? Okuyamıyorum.
Ocean, Ocean, o zırhlı, o zırhlı okudum.
Hani?
İşte Ocean zırhlısı.
Boğazın soğuk sularında nasıl da yatıyor?
Evet arkadaşlar, bu Seyit Onbaşı'nın batırdığı zırhlı.
Hey koca Seyit hey! Bu ne yiğitliktir?
Namus dedi koca Seyit, yanakları al al oldu.
Daldı gitti uzaklara, kirpikleri nemle doldu.
Güllem dedi koca Seyit, topu yorgun soluyordu.
Kudurmuş gibi düşmanlar, boğaz zırhlı doluyordu.
Kaldırdı 276 kiloluk mermiyi, çatırdadı omuzu kemiği.
Vatan borcu bu, kaçmak olur mu? Yolladı gülleyi, Mehmetçik durur mu? Vurdum dedi koca Seyit, la havleyi çektim vurdum. Yenildi kaçıyor düşman, kurtuldu benim öz yurdum.
Boğazındayız. Şimdi denizin yüzeyine çıkıyoruz.
Acele etmeyin.
Emredersiniz komutanım.
Denizin yüzeyi, görüş mesafesi yaklaşık 10 metre.
Dikkatli olun, boğazdan geçen gemiler var.
Şu an denizin yüzeyindeyiz ve ilerliyoruz.
Anlaşıldı. İstanbul'a kaç saatimiz kaldı?
Yaklaşık 9 saat komutanım.
Tamam asker.
Ali, daha önce Çanakkale şehitliklerini gezmiş miydin?
Yok be Mehmet, ne gezer?
Aslında herkesin gezip görmesi gereken yerler. Kahraman atalarımızın yattığı yerler.
Öyle, çok haklısın.
Çok sis var, bir şey gözükmüyor. Gemi, gemi, gemi geliyor. Aman Allah'ım, tam karşımızda bir gemi.
Bize çarpacak.
Hemen dümeni çevir! Hemen dümeni çevir!
Yapamıyorum. Dönmüyor. Çarpıyoruz.
Ne oldu? Bir şeyiniz var mı?
Yok komutanım.
Asker, hemen denizaltının diğer bölümlerine git. Kurtulan mürettebatı ve denizaltının durumunu araştır.
Emredersiniz komutanım.
Büyük bir gemiye çarptık arkadaşlar. Çok fazla gürültü çıktı. Sanırım denizaltıda büyük hasar var.
Murat, bir şeyin var mı?
Yok, biraz omuzum yanıyor. O ses neydi öyle? Neye çarptık biz?
Herhalde bir şilepti.
Komutanım, çarpma şiddetiyle dibe batmışız. Denizaltının büyük bölümü hasar görmüş. Sadece bu bölüm ve yan taraf sağlam. Yan tarafta 16 asker, bizimle beraber 22 asker yok. Komutanım, geri kalan 59 askerimiz maalesef şehit olmuş.
Çok acı. Allah rahmet eylesin. Görülüyor ki çok büyük bir gemiye çarptık arkadaşlar.
Aman Allah'ım, denizaltı su sızdırıyor.
Kaza Çanakkale'nin iki yakasından da duyulmuş olmalıdır. Bizi kurtarmaya geleceklerdir. Hemen telsizle iletişim kur.
Emredersiniz komutanım. Dikkat, dikkat. Dumlupınar Denizaltısı'ndan sesleniyorum. Sesimi duyuyor musunuz? Sesimi duyuyor musunuz? Dumlupınar Denizaltısı'ndan sesleniyorum. Sesimi duyuyor musunuz? Komutanım, telsiz tam çalışmıyor. Çarpmanın şiddetiyle hasar görmüş olabilir. Sesimiz karşı tarafa gitmiyor.
Bir de muhabere şamandırasını deneyelim.
Hemen bakıyorum komutanım.
Büyük ihtimalle muhabere şamandırası ile iletişim kurabiliriz.
Şamandıra yüzeye ulaştı.
Komutanım, şimdi yapacağız.
Bu süreç içerisinde de bize de beklemek düşüyor.
Ben Türk askeriyim. Ülkemin dört yanında beni bulursun. Başımda miğferim, ayağımda postalımdan tanırsın. Adımı bilmeyen Mehmet diye çağırsın.
Alo, sesinizi duyan yok mu? Komutanım bir ses var galiba.
Ver bakayım. Alo, alo, sesimizi duyan var mı? Ben Astsubay Selami.
Alo, orada mısınız? Dumlupınar Denizaltısı. Alo, sesimi duyuyor musunuz?
Evet, buradayız, duyuyoruz. Ben Dumlupınar Denizaltısı'ndan Astsubay Selami. Siz kimsiniz?
Ben Gümrük Motoru gemisinin çarkçısı Selim Yolukuz. Kazayı duyduk, sizi kurtarmaya çalışıyoruz. Durumunuz nedir?
Çok sayıda askerimiz şehit oldu. Burada benimle birlikte 22 kişilik mürettebatız.
Şu anda Naraburnu açıklarındasınız. Tahminen 90 metre derinliktesiniz.
Denizaltımız sancak 15 yönünde yatık durumda bekliyor.
Tamam, gemimiz hemen gerekli yerlere haber verdi. Sizi kurtarmak için kurtaran adlı gemimiz yola çıktı, endişelenmeyin.
Endişelenmiyoruz. Bizi kurtaracağınızdan eminiz. Vatan görevi için bu denizaltıda bulunuyoruz.
İşte gerçek bir Türk askeri.
Nasıl ki Çanakkale Savaşı'nda dedelerimizin, babalarımızın gözünde en ufak bir korku olmadan cepheye gittilerse biz de o cesaretteyiz.
Tamam, oksijeninizi fazla harcamayın. Yüksek sesle konuşmayın. Fazla zamanımız yok, şimdilik kapatıyorum.
Tamam, sizi bekliyorum.
Arkadaşlar, cesaretinizi hepinizin gözlerinizde görüyorum. Hepiniz birer Ezineli Yahya Çavuş, hepiniz birer Seyit Onbaşı gibi bakıyorsunuz. Size de bu yakışır. Şimdi oksijenimiz azalmasın diye yüksek sesle konuşmayalım.
Kurtaran gemisi aralıksız çalışıyordu. Ancak boğazdaki üç yönlü akıntı kurtarma çalışmalarını boşa çıkarıyordu. Denizaltı batalı 53 saat olmuştu. Zaman hızla daralıyordu. Denizaltı 90 metre derinlikte yatık vaziyette bulunuyordu. Ne yazık ki yapılacak her şey yapılmış, ancak denizaltını kurtarmaya dair tüm ümitler tükenmişti. Çanakkale'nin son kahramanlarının oksijenleri tükenmek üzereydi. Muhabere şamandırası son kez acı haberi vermek üzere kullanılacaktı.
Yolumuz gaza, sonu şehadet. Dinimiz ister sıdk ile hizmet. Anamız vatan, babamız millet. Vatanı mamur eyle ya Rabbi. Milleti mesrur eyle ya Rabbi. Bu dava uğruna nice koç yiğit, din ve yurt için oldular şehit. Ocağı tütsün, sönmesin ümit. Şehidi mahzun etme ya Rabbi. Soyunu zebun etme ya Rabbi.
Alo, alo, selam Asubay. Sesimi duyuyor musunuz?
Evet, duyuyoruz.
Durumunuz nedir?
Oksijenimiz kalmadı. Nefes almakta zorlanıyoruz.
Çok çalışıyoruz ama bir türlü olmuyor. Size boş umut vermek istemiyorum. Sizler bizim kahramanlarımızsınız.
Anladım.
Yüksek sesle konuşabilirsin.
Tamam, anladım.
Oksijeni harcayabilirsiniz diyor.
Bağlantı kopmak üzere. Söyleyeceğiniz bir şey var mıydı?
Ailelerimize selam söylüyoruz. Vatan sağ olsun.
Ölüme bu kadar yakınken bile vatan sağ olsun diyebilen tek asker Türk askeridir. Vatan size minnettardır.
Arkadaşlar, yüksek sesle konuşabilirsiniz dendi. Bunun anlamını biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz komutanım.
253 bin Çanakkale şehidinin yanına gidiyoruz.
Vatan sağ olsun. Komutanım, Çanakkale türküsünü duyar gibiyim. Kulağıma öyle geliyor.
Oğlum çok güzel çalar. Ben de söylerdim.
Hadi o zaman biz de söyleyelim.
Nasıl atalarımız siperlerde söylemiş bu türküyü?
Hadi bakalım.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Yazıyor, yazıyor. Çanakkale'nin son kahramanlarını yazıyor. Nasıl son nefeslerinde vatan sağ olsun dediklerini yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Çanakkale'nin son kahramanlarını yazıyor. Nasıl son nefeslerinde vatan sağ olsun dediklerini.
Mehmetçiğim Çanakkale'de şehit oldu. Son sözü vatan sağ olsunmuş. Ben Çanakkale'de Mustafa Kemal'le birlikte savaştım. Bir kolumu kaybettim ama şehit olamadım.
De göstermedin bin düşmana bir gün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına 100 milletin birden üşüştüğü yersin. Sen savaşa girince mızrakla, okla, yayla karşına çıktı düşman çelikten bir alayla. Sen topun donanmayla, tüfeğin bataryayla, neferin ordularla boy ölçüştüğü yersin. Nice tüysüz yiğitler yılmadı cenk devinden, koştu senin koynundan çıkar çıkmaz evinden. Sen onların açtığı bayrak alevinden kaç bayrağın tutuşup yere düştüğü yersin. Toprağından fazladır sende yatan adamlar, ırmağın kanla çağlar, yağmurun kanla damlar. O cenkten armağandır sana kızıl akşamlar. Sen silahın inançla son sövüştüğü yersin. Bir destana benziyor senin bugünkü halin. Okurken duyuyorum sesini ihtilalin. Övün ey Çanakkale ki sen Mustafa Kemal'in yüz milletle yüz yüze ilk görüştüğü yersin.
Gölcük İmam Hatip Ortaokulu olarak hazırladığımız sene sonu programımız burada sona ermiştir. Teşriflerinden dolayı Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve tabii ki siz kıymetli konuklarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Sürün anlatıldığı Çanakkale'nin Son Kahramanları adlı tiyatro oyununun hazırlanmasında bizlere vermiş olduğunuz destekten ötürü Denizaltı Eğitim Merkezi Komutanı Albay Sayın Ender Teke'ye ve Eğitim Başkanı Albay Sayın Haydar Çakırel'e sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendileri için hazır.
Güzel bir etkinlik oldu. Alayım. Değerli komutanlarımıza selamlarımızı iletin lütfen. Her zaman, her zaman gururla söylüyoruz, Gölcük bir donanma kentidir, donanma şehridir. Bugün de bunu bu güzel bir örneğiyle yaşadık. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Astsubay Sayın Tahsin Sezer'i sahneye
Evet, komutanımıza teşekkür ediyoruz. Çocuklarımıza teşekkür ediyoruz. Güzel bir program oldu.